Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane video çekeceğiz. Bugün yanımda Seyfi var. Bedi kaplamıyor. Seyfi kaplasın desin diyorsanız çok seviniriz.
İki kişilik.
İki kişilik bed var oynuyoruz Seyfi ile.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden çarşamba galiba. Şu an bakamam. Kardeş çünkü
Perşembe. Perşembe ne var?
bakayım. Cumartesi.
Ver hemen aç şunu. Tamam demedim.
Cumartesi oğlum, telefonu aç bak. Benim telefon başka bir yerden geldiği için. Yurt dışı geldi.
İtalya'dan gelme arkadaşlar ama abim zengin oldu, parayı buldu.
<laughs> Lan ne parayı buldu.
Parayı buldu.
Arkadaşlar YouTube'da cidden ama para yok.
Parayı
YouTube'da gelir sağlayamıyorum zaten. 106 saatimiz var. 4000 saat olunca zaten para kazanmaya başlayacağız. Biz 106 saatimiz var bizim. Böyle bir şey olmaz yani arkadaşlar.
demem diyorum, demem diyorum ama evet. Tamam demem.
Hayır deme deme deme. İçinden de.
Demiyorum diyorum. Allah sizin ben. Allah
Bela okuma decik ya. Bunda okuyor ya bu. Bela okucu. Bela okuma makinesi seveyim ya. Argo kelime kullanma diyoruz. Bu argonun <laughs>
dibini vuruyor.
aynen dibine vuruyor, dibine.
O kimler? Kimler?
Aa. İki tane mi sattım, gel al.
Nereye? Nereye? Göremiyorum. Nereye?
Böyle iki kişilik girmemizi istiyorsanız arkadaşlar, Bedwars iki kişilik girmemizi istiyorsanız bu videoya kaç dakika gelsin sayfa?
Allah Allah. Ne var?
Olmuş. Aa, bunlar ikisi de beni koruyor.
Kanka 5 tane TNT var.
Bunlar ikisi de beni koruyor.
Ya işte.
Ben sana ne dedim?
Patlatacak ki onları.
Düşmeseydim var ya çok güzel olacaktı. Selamünaleyküm abi. Bak mal gettim size, mal mal. <laughs> Ne diyeyim oğlum adamlara? Aa, su konmuş. Aa, takım arkadaşı yere düşüyor. Takım arkadaşı yere doğru. Teşekkürler. Amına koyayım senin. O yüzden.
Koyma koyma koyma. Şimdi
<laughs> Oğlum ne tarifi.
vallahi olmadı.
<laughs> Bir daha video çekemeyiz YouTube anla bize. O kadar. Ben sana iki tane elmas attım.
Ama tabii.
Onlar nerede?
Buradan yap.
Tam yol yapacağım ben.
Buradan yap da.
Aa, bunlar yol yapmışlar.
Bak.
Bunlar kendi ecelinde <laughs> susamıştı bunlar. Kardeşim ben gideceğim.
Beraber mi gidelim?
Beraber gideceğiz, gel.
Gel. Heh, tamam sen öyle <laughs> öyle gide gol zaten ben seni yetiş. Tenis atmana gerek yok. Var bende. Sen buradan düşersin.
Adamlar halletmesi patlatması benden. Ölmekten yeterince fazla.
Bak ben direkt patlatacağım. Sen önden gideceksin. Adamları da alacaksın. Ben de gideceğim patlatacağım. Okey? Kırmızılar da giriyor. Gir önden, önden gir. Koşsana. Aa kırılmış. Petleri yok. Ben iki kişi aldırıyorum burada. Seyfi ne yapıyor? Seyfi ne yapıyor? Ben iki kişi aldım ya. Hadi ben gideceğim ağzına. Ağzına. Sen anladın tamam, sen anladın. Sen sıkıntı yok kardeşim.
Çok iyi.
Ha adam bizi öyle yapıyor lan. Yüreğe bak anasını satayım. Daş mıymış? Bu adam daş mıymış, yürek miymiş? <laughs> Öyle diyorsun ya. Bu adam daş mıymış, yürek miymiş? Daşmış, daş, daş, daş. Video gelmesini istiyorsanız Seyfi on like. Hadi bakalım.